Selam arkadaşlar. Bugün buradan macerayı başlatıyorum arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şöyle gördüğünüz gibi büyük bir kayalık bir kanyondayım. Bayağı da görüyorsunuz arazi yapısı çok sarp. Bir insanı yurtacak gibi görüyorsunuz. Sesim bile karşı taraftan olduğu için yankılanıyor. Şöyle görüyorsunuz, yankı yapıyor. Burada arkadaşlar zamanında kavimler de yaşamış. Son dönemlerde de buralarda bayağı eşkıyalar yaşam sürmüş. Burada eşkıyalar cırt artmış neredeyse. Burada vadinin adı Cin Deresi olarak geçiyor. Eski araştırmamızda buranın lakabı şöyle bakın. Görüyorsunuz, görüntüye bakın. Çok bayağı böyle sarp yer. Burası Cin Deresi arkadaşlar. Bugün Cin Deresi'nde araştırma yapacağız. Eski kulaktan duyma sözlerde buralarda zamanında bu derede cinler gözükmüş, eşkıyalar gözükmüş. Biz de dedik ki zirve adamı olarak burayı bir araştıralım. Şöyle bir şimdi bakalım bakalım neler bulacağız. Aşağıdan çıktık şöyle. Yapıyı görüyorsunuz, tırmandık. Çok sarp yer. Şimdi buradan şöyle yukarı doğru araştıralım. Maceramız başladı. Videoya başlamadan önce like'ları atmayı unutmayalım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şöyle bir yapı karşılaşacağız. Dedikleri kadar var. Buralarda bayağı figürler var. Şöyle başlayalım. <clears throat> Şöyle. Oo, bak. Kaya yapısını görüyor musunuz? Bak yukarıda bir kaplumbağa yapılmış. Bak kafayı görüyor musunuz? Kaplumbağa orada, kafası böyle. Şimdi bunda zonklama sistemiyle uğraşamayacağız. Çünkü değişik bir şey gördüğünüz gibi. Kafa kaplumbağa. Yapı çok farklı tıraşlanmış. Eşkıyalar da dediğimiz gibi kavim olarak burada eski kavim uygarlıklardan da yaşamlar olmuş. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Bu yana doğru gel diyor. Şöyle şurada bir figürler var. Ara bir yer. Şurada var mı işaretler, bir bakayım. Burayı arkadaşlar çıkan olmamıştır. Belki de insan olarak ben çıkmışımdır. Şöyle Buradan da bir ara var. Merak ettim, eşkıya yaşam sürmüşse burada belki kasaması olabilir. Şu kasaya benzettim. Evet. Bunlar taş merdiven arkadaşlar burası. Görüyor musunuz? İşlenmiş. Şurası işlenmiş. Şöyle bakayım. <coughs> Örme mi bu? Evet. Bu sokulmuş. Şu şekilde merdiven gibi. Şurayı bir V yapılmış. Görüyor musunuz? Kesilmiş bak. Sekemekten geliyorsun. Şurası bir kasa gibi. Ne diyorsun bir kasaya be?
Kasa. Bunu açalım başkan.
Bu bir kasa.
Bunun videosu gelecek.
Burası aşağı doğru geçiyor. Bunu da araştırırız. Şimdi yukarıları bir araştıralım. Burası bir kasa arkadaşlar. Bu sağlam bir yer. Dediğimiz gibi Cin Deresi'ndeyiz. Şurası da şöyle. Bak şurayı da bir işlem yapılmış. Murç. Murcu görüyor musun gene tekrar? Bak. Şurada. Burada böyle bir işlemler var. Şuraya bakın. Arkadaşlar vadiye bakın, vadiye. Sarp bir yerdeyim. Sekemek gibi yer burası. Çok önemli bölge. Cin Deresi. Burada çok bomba videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Arazi yapısından görüyorsunuz. Oh, şuraya bak. Şöyle içeri doğru gideceğiz şimdi. İnsanı yutacak gibi yer. Oo. Şöyle.
Orası ne? Mağara gibi mi? Oo.
Şimdi inceleme yapacağız orada.
Orası çok korkunç başkan.
Korkunç yer diyorum ya. Cin Deresi. Oo, bura. Bura bir yığma mı? Bura bir yığma.
Değil mi? Yığma.
Bu eski kavimden kalma bir yer. Dur.
Yukarıya bakarak burası yığma ha aşağıya.
Evet.
Bak.
Oo, burayı biri mi kazmış? Bu ne? Köstü mü?
Kötü.
Oo, köstü.
Oo.
Şey bu, ne diyorlar? Ağrıyı yiyen var ya.
Kirpi. Kirpi mi?
Kipri. Ne diyorlardı ona? Neyse şimdi aklımıza gelmiyor. Porsuk, porsuk.
Porsuk, porsuk ha, porsuk.
Bak. Arkadaşlar burası dolgu. Görüyor musunuz?
Oynandığından başkan yumuşak gelmiş.
Dolgu, toprak, yumuşak. Burayı deşmiş porsuk. Bak şurayı.
Kazmış burayı.
Yarım tümünüz tipinde. Ama burası çok önemli bir nokta. Bak görüyor musun? Burayı bir cihazla bir araştıracağız arkadaşlar. Oo, tüm dolgu burası. Toprağa bak.
Tüm dolgu.
Ama ne ot var ya. Burada.
Arkadaşlar şunu tanıyor musunuz siz şu meyveyi? Yabani meyve bu bak. Görüyor musunuz? Kırmızı yabani meyve. Burada da bir ağaç çıkmış. Şu yanda mıydı mağara yer bak.
Mağara diğer tarafta bakın. Buradan geçemeyiz.
Bak burası tümünüz. Yığma.
Yığma burası.
Şişmiş. Şöyle bak. Zamanında işlem olan yer nasıl bak görüyor musun? Arazi yapısından arkadaşlar çok işlenmiş ya ot burada daha çok, farkında mısın?
Evet, toprak olduğundan işte.
Ha.
Toprağı yığma yaptım ben.
Oo. Bu bura.
Oo.
Burada bir mağara var. Gidiyor. Mağara değil mi?
Derin ha.
Şöyle bakayım. Arkadaşlar yapıya bakın. Nasıl bir yer değil mi? Şuna çevirmemiş mi şu kaya? Burada. Buradan burayı ne oturtmuş bu kaya?
Bak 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 bak.
Yığmaya bak. Bak şu ağaçların çıktığı bölge şöyle bir yığma. Yarım yığma var. Acaba eşkıyalar mı? Eski kavimden kalma mı? Bir mezar süsü de verilmiş olabilir. Eşkıya burası Cin Deresi, Satan Hazilesi'nden İpek yolu geçiyor.
Evet. Pek yolu var.
Malı soyup da burayı bir mahzen gibi yapıp mezar süsü vermiş olabilir.
Şuna bak başım ne kadar uğraştı çıkmıyor ya buraya.
He.
Yapmasına nereye yaptın?
Şuraya bakacağım. Biraz şurası gidiyor değil mi? Yabani hayvan var mıdır? Şşş.
Tamam başkan.
Şşş. Bir taş versene bana. Bugün aslında burada bir inceleme küçük yok mu hiç?
Şöyle buyur.
Dur bak.
Oo.
Oo gidiyor.
Şunu da at bakayım.
He?
Bayağı derin ha.
Şöyle bak.
Lan girme bari ya. Bir şeyine gir.
He? Burası bir saklama yeri olabilir ama bak. Bu o tarafa gidiyor şu hali.
Oo.
Bu ara arkaya gidiyor. Bu arkaya gidiyor. Kesme burası.
Gel.
Gördün mü? Uf, ayağım vurdu. Uf, fena vurdu ayağıma. Dar yer ya.
Çok da. Bir insan zor geçiyor.
Bir çeşit kokuyor oraya. Şuraya bakın. Şu arazi var ya. Şurada da mı aynı bir sistem var burada? Yok.
Yok burası küçük.
Şu alan ben huylandım bak. Şurası var ya bak.
Ot bitmemiş orada bak hele.
Burayı bir alan tarama tutalım. Niye diyeceksin? Bura önemli nokta olabilir. Bu yukarıdan gelen o şuraya bir giden bir yer var mı dedim. Yok, o su. Su kaya var ya kaya.
Evet.
Zamanla su akıyor ya kayadan. Bu yapmış.
Ya.
Bayağı var. Bak.
Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi yarık yapılmış. Sanki karşıdan bu bir işarete benziyor ama ona o değil. Kaya arı su akıntısı olmuş ya aradan. Yarma yapmış farkındaysanız.
Evet ya yani. Biraz yaptığında zaten farkındaysan aşağıda da ince ince çakıllar var.
Şurayı. Bak burada da kazma olmuş gibi geldi bana. Sanki burada da bir tiken var ya bak. Çıkmış. Burayı da bağlantı arama tutacağız. Şimdi gezelim mam, şu yönü gezelim. Esas işaretler bu yönde olması lazım. Şurayı ne olmuş? Şöyle çekil bam. Burayı ne olmuş? Yapıyı görüyor musun? O tümünüsün devamı da bak şurada bir şeyler olmuş ama bir şey yatmış.
Ne var acaba?
Domuz olabilir ama.
Domuz olabilir, domuz.
Bak gördün mü? Güneşte.
Çünkü burada yabani hayvan çok.
Ya domuz yatmış. Ayı da olabilir değil mi?
Ayı da olabilir.
Ayı da var bu bölgede.
Çok korkarak da geziyoruz ama inşallah bir şey olmaz.
Vallahi. Şunu sen şöyle bir tuta dur şu şeyimi alayım arkadaşlar. Şu yukarı çıkacağım şimdi. Şura var ya bak yukarı.
Şuraya çıkacağız arkadaşlar.
Şu yukarı çıkacağım.
Bir de orada araştırma yapacağız.
Bakalım ama o bölge nasıl bir bölge?
Size göstereceğiz.
Cin Deresi bayağı iyi bir bölge arkadaşlar burası. Çok eski kavimden uygarlıklara şeyler, yani burada ev sahipliği yapmış. Şöyle bakalım. Şurada bir şey var. Şu ne bu böyle?
Kasaya benziyor. Orada kasa mı?
Kasa yapıştırma.
Kasa.
Kasa. Adam orayı kesmiş. Bak şu yapıştırma. Bak.
Nasıl belli, bak bak bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yapıştırmayı.
Bak burayı da V gibi yapmış herhalde aşağı.
Ha, bakayım.
Bura.
Oo ve kesme. Burayı kesmiş. Uzun yön neresi?
Gördün mü?
Uzun burası.
Orası.
Bak.
Kasayı veriyoruz Junior. Gördün mü?
Kasa. Burada kasa. Ama iyi bir kasa. Bu kasa da gelecek arkadaşlar. Bunu da açacağız. Orayı yapmış. Burası da V. Net belli. V kısa. Uzun. Geliyor. Geldiği yön. Kasa orada, ben buradayım. Zirve adamı diye. Gelelim şimdi. Şöyle yukarı. Oo. Dolguya bakın.
Abo.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz duvarı? Bura doldurulmuş. Burası duvar.
Dur.
Bu arada bir şeyler var. En önemli nokta bence burası. Şuraya bakalım. Burası duvar örülmüş. Görüyor musunuz? Oo. Şöyle bakalım.
Aa. Şuradan bak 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 yukarıya bak. Çıkaman ama bak.
Abo.
Gördünüz mü?
Oraya bir çıksak başkan.
Bence eşki oradan gözlüyordu. He?
Ya çıkamayız değil mi?
Şurayı dur bakalım şöyle. Şuradan ben bakayım dur.
Bak.
Şöyle oturayım. Ha. O ne öyle?
Tam gözlem noktası ha.
Gözleme noktası. Boşuna demiyorlar bak. Eşkıyanın burada cırt attığı zamanlar diyor. Biliyorsun eski insanlarla konuştuk ya.
Evet.
Burayı Cin Deresi derlermiş arkadaşlar.
Cinlerin de göründüğü söyleniyor burada.
Buralarda eşkıyalar çok da katliam yapmış. Görüyor musunuz? Gözetleme yeri. Özel yapılmış. Mükemmel bir işçilik. Ama orayı adam şuradan çıkıyormuş yandan, görüyor musun?
Başkan nasıl çıkmış oraya ya?
Nasıl yapmış ama ya. Bayağı büyük, ben sana söyleyeyim orasını.
Büyük ora.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
2 metre var galiba yüksekliği.
Tam burada gözetleme yeri. İnanılmaz bir yer. Şöyle şurayı girsek burada çok ot var ya. Şurada var mıdır delik acaba? Şuradan geçebilir miyiz?
Bir dikkatli bir şekilde hafif hafif bir yürü bakayım.
Şu köşe taş mı?
Oo, o da köşe taşı mı?
Evet.
Şey, hani birinin yine postunu kazmışlar.
Burası hiç çok pis bir yer ya. He?
Tamam, şöyle biraz gitsek mi?
Dur bakalım. Gideceğim de. Nereden gitsem diyorum. Şu kenardan çıksak daha iyi. Otun içinden gitmektense. Biliyor musun? Şuradan diyorum yani. Bakın. Yer orada. Belki içeride hazine de çakılı olabilir burada.
Allah olabilir başkan. O kadar şeye görüyor, şuna bak.
Evet. Olmuyor. Şuraya baksanız. Karşı kayalar orada. Şu karşısı burayı bizi yutacak gibi değil mi? Bölgeye bakın. Karşıyı gözetliyor arkadaşlar. Gözetleme yeri. İpek yolunu gözetliyor.
Zaten İpek yolunun geçtiği yön orası.
Tamam, tam yöne bak.
Tam oraya bakıyor ha.
Karşıda ya.
İpek yolunun geçtiği yeri gözlüyor.
Şurada ne var ki? Huh. Dedim hayır mayır çıkmasın.
Yabani hayvan çok başkan ya ama çok da saf ya.
Şurada bir çeşit. Orayı hamarayla çıkmak çok zor. Burası tiken almış, ağaç almış, görüyor musun? Şurayı diyorum arkadaşlar. Ne biçim işçilik ha. Yontmaya bak içeri doğru. İnsan eliyle nasıl yapılmış görüyor musun? Adamlar var ya, Görüyor musunuz böyle murçla zamanla oyarak içeri bir büyük bir gözetleme yeri yapmış, mağara.
Ne güzel yapmış ya, şuna bak. Daha ileride gidiyor ha öyle. Küçüklüğünü zannetme.
Gidiyor çok da.
İçeriye gidiyor ha.
Şuraya tikenler almış.
Dikenler burayı sarmayaydı geçerdik biz oraya da.
Bak burada tikenler var. Şu bölge zaten işlem olduğu belli. Farkındaysanız. Şuradan çıkacaksın, yan çıkıyormuş. Bak buradan bu.
Yan.
Buradan yan yukarı çıkıyor. Demek yukarıda bir alat vardı.
O zaman o öyle yapmıştır belki de.
Burayı oyarken adamlar nasıl yapmıştır biliyor musun?
Oradan sarkacak.
Yukarıdan alatla sarkıp öyle yapmışlardır. Çıkarken adam da oradan içeriden bir alat yapıyorlardı. İçeriye çıkıyordu. Gözetleme yeri çünkü, şöyle bakın. Görüyor musun?
Tam İpek yolunun geçtiği yeri görüyor.
Bak duyuyor. Karşı yer İpek yolu. Vadi Cin Deresi burası. Eşkıyaların cırt attığı diyelim burayı. Zırt mı diyelim kardeşim? Cırt mı?
Cirit cirit attı.
Cırıt attığı yer değil mi? Adamın burada var ya. O zaman aşağı asayiş yok. Adam deveyle buradan hatırla geçerken yarı çoğu eşkıyalarım, yarı çoğu burada gözetlemeci haber veriyormuş, yukarıdan baskın.
Evet.
Öyle bir yer ki o zaman asayiş yok, bir şey yok. Adam araba yok eskiden.
Eşkıya abi.
İnsanlara biz anlatıyoruz, eski insanlara diyoruz ki araba yok, bir şey yok. Adam İpek yolundan, dar bir yoldan deveyle satırla gidiyormuş. Eşkıya burada gözetliyor, Zula'dan baskınını yapıyordu işte.
Bir deve yolu, affedersin, bir eşek yolu oradan gidip geliyor.
O zaman eşkıya için bir avuç altın bile, 10 tane altın bile çok değerli.
Çok değerli.
Bulunmayan nimet arkadaşlar. Görüyor musunuz o zamanki şartlarda? Adamlar nereye oyulmuş? Bir belki eski uygarlıktan da kalma olabilir. Şimdi içine çıkmadan. Şurada birkaç işaret gördük. Roma yaşantısına benziyor. Mesela şurada farkındaysan.
İçine bir çıkabileydik. Daha net bir şey söylerdik değil mi başkanım?
Çıkmak işte zor. Burada tiken almış.
Çok zor ya.
Yabani tikenler çok.
Diken olmasaydı yine oradan bir yandan.
Ama belki belli olmaz. Niye diyeceksin? Buranın videosunu getirebiliriz. Bir kesici alet alalım.
Evet.
Şunları keselim. Bir de kancalı bir şey var ya, yukarı atalım. Birimiz çıkıp yukarıda bir görüntü alırız burada. Bunun da videosu gelecek arkadaşlar.
Alalım onu ya.
Şöyle burayı da bakalım. Gel bakalım aşağı. Buraya gözetleme yeri de içeride altında çakılı olabilir diyorum. Gel.
Buraya kesin, kesin bakmamız lazım buranın.
Şurası. Buralar belgeler güzel bölgelermiş ya. Gelelim.
Şuraya bak ya, yapısına bak ya, değil mi? Şu üstte var ya, bu kaplumbağa mı o? Bak.
He şu üstte.
Bak görüyor musunuz?
Gördüm. Aha.
Kaplumbağa kafa. Gördün mü nasıl yatmış bak. Ama güzel bir şeye benziyor ha. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bir de oraya çıkalım başkanım.
Orayı da çıkalım.
Ama oraya buralardan çok zor çıkarız.
Arkadan. Şu arkada bir yer var.
Arkadan gelelim oraya.
Yolak var.
Arkadan gelelim.
Oradan çıkacaksın o kaplumbağaya bakalım, açılırsa aşağı doğru. Ne süper gümler ha.
Aşağı doğru bir gitsin. <laughs>
Cin deresinden sesler var ya. <laughs> Oo. Bak burası mihrap gibi işlenmiş. Bak. Şura. Mihrap. Görüyor musun?
İşlendiği taşlar da orada bak hele biraz.
Bak tam bir mihrap, görüyor musun?
Mihrap.
Bak. Demek ki bu bölgede mezarlar var. İçeride ya da mahzenler, oda mezarları var. Bura işlenmiş, yapılmış, görüyor musunuz arkadaşlar bak.
Yapılmış.
Tam yapılmış, net değil mi?
Da var bak, işlediği taşların birazı da orada kalmış altta.
Evet. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi gözetleme yeri.
Yonttu.
Burada da kaya işlenmiş bir mihrabı görüyor musunuz? Nasıl? Bir nal gibi. Bu ne demek? Bu odayı, mezarı. Buralarda bir yaşam izlerini şimdiden bulmuş olduk. Demek ki burada eski uygarlıklarda yaşamış, eşkıyalar da yaşamış. O yaşlı dedenin dediği doğrumuş.
Evet.
Burası Cin Deresi arkadaşlar. Önemli bölge gördüğünüz gibi.
Zaten çok eskilerden biliniyor.
Şöyle bir gelelim. Bak mihrap burada işlenmiş. Şurayı gösteriyor bak bence. Gel.
Devam et, devam et.
Ne var burada bak.
Oo, mağara mı?
Oo. Burada bölge burada.
Baru.
Ben buradayım dedi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şöyle bakalım. Dur bakalım. Aa, bir şey var mıdır acaba? Şşş. Ayı mayı domuz fırlarsa üstümüze. Şimdi kenardan fırlar.
Kenardan geç de. Kayaya sığınalım şöyle.
Şöyle gelelim. Bak. Burası da işlenmiş. Bak bir.
Orası da küçük bir mihrap gibi mi?
Bak. Oo bak. Görüyor musunuz? Bir halka gibi.
Evet.
Bir halka gibi işlenmiş. Şu ön taraf bak. Arazi yapısına bak. Şurada taşlara bak. Bak görüyor musunuz? Burada bence bir mezar var.
Buralar araştırılacak.
Ön tarafta. Önemli bölge. Şu otlar çok pis kokuyor. Midemi bulandırdı arkadaşlar. Çok pis bir kokuyor koku. Bu ne ya?
Dur bakayım şeyler taş
Hala gidiyor mu? Oo. Öyle.
Oo, bu gidiyor içeri.
Oo. Hala yukarıda bir de şey, yukarı kat mı var?
Şöyle o yanı gidene gitmeyeceğim de. Orayı işlemiş. Alka var diye alka yapmış. O odanın olduğunu, içeri gittiğini söylüyor. Elektrik olacaktı işte.
Elektrik olacaktı, elektriksiz geldik.
Karanlık.
Flash belli, flash var ama telefonu.
Bak orası da işlenmiş. Orada mı o? Bu yanı geçen bir oda mı var?
Biraz ilerle, biraz ilerle. Biraz ilerle, hele, biraz ilerle. Ben de ışık tutuyorum şöyle hele.
Dur. Burada odam var o yanı giden. Orada. Dur bak. Bu yanı giden bir yer mi o?
Aç hele şeyi.
Burada bir kuyu var. İçeri gidiyor. Kamera gözükmüyor mi?
Tıkla hele. Ha, şimdi şey tutuyor.
Bak.
Abo.
Burada bir kafalar var. Figürlere bak. Görüyor musun?
Şu burası süper bir şey ya.
Şu. Bura kesilmiş. Şurada içeride kuyu mu var içeri giden?
Silmiş. İşlem yapılmış burada.
Buralar var ya. Burası. Acaba eşkıyanın ya da eski kavimlerden kalan şurada bir düz yer mi, kuyu mu ne? Buradan içeri inen var sanki. Delinmiş orası değil mi böyle? İçeri doğru.
Orası gidiyor ya.
Aşağı iniyor.
Aşağıda kaldık da orası bayağı aşağı gidiyor ha.
Aşağı iniyor bu. Bak o işaretler de orayı veriyor.
İşaretler de oraya bakıyor.
Tabii burada bir basamak var. Buradan içeri aşağı iniyor o. Bak orası kesilmiş tekerlecik. Çıkalım mı şöyle?
Bakalım başka.
Burası değişik bir yer ha, değil mi? Sisteme bak. Belli ama kesik olduğu bura. Ne diyor? Şuraya bak.
Kesik ya, işlem yapılmış şuna.
He. Burası zamanında böyle yapılmış kasa var mı?
Sağ.
Burada bir aşağıda girişte gördük değil mi kasa? Şu yanlara bakayım bak. Şöyle bak şöyle.
Girişte görüyor, bir de şeyde görüyor.
Burada yok.
Şura kasa yeri miydi ki, neyim var?
Değil.
Değil değil mi?
O benim dediğim yer kuyu gibi aşağı iniyor o zaman he. Orada kesik vardı yani içeride.
Ha evet.
Aynı bak burada da var.
Aynısı.
Gördün mü?
Aynısı.
Yön nereye o yanı vermiş. Hafif meyil bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle geliyor. Şöyle gidelim mi? Vay anasını, neler var buralarda ya. Burası bitik herhalde değil mi? Başka gidişi var mı buranın?
Yok burası son yer. Bakalım.
Buradan yukarı çıkış da yok.
Şu an zaten her şeyi gördük başkan zaten.
Buradan çıkamayız. Bura bitti.
Şuna bak, bundan daha ne görecek?
Burası bitti burası. Bak.
Karşı yamaç. Bura bitti. Ha şuradan yamaç. Buradan da çıkılırmış o senin dediğin kaplumbağa yerine.
Evet buradan çıkılır bak şöyle.
He. Buradan yandan çıkılır. Acaba şu tepeden baksam mı ki? Çıkabilir miyim kamerayla şuradan?
Çıkalım. Çıkarız şuradan çıkabilirsin.
Saat kaç dakikalık oldu, bir de uzun oldu mu? Daha 14 dakika.
İstersen dur.
Şöyle bir çıkalım değil mi? Gösterelim oradan bitirelim diyelim ya. Ha?
Çıkalım çıkarız ya şuradan.
Gel orada oturak bir de zirvede arkadaşlar.
Zirvede oturak. Savaş çekik şimdi.
Çıkarım değil mi buradan?
Yüksekten bir görüntü. Çıkar çıkarız.
Ay ay. Şuradan çıksak daha iyi olur bence be Samak, bak gel.
Öyle git başkanım, şöyle sağ tarafa doğru dön bak. Sağ tarafa doğru gel.
Buradan mı?
Bak şöyle. Bak burada basamak gibi.
He?
Aman düşme, kendine dikkat et.
Ha şurayı bak, ayak koyma.
Vallahi
Eşkiye ayak koyu yerine yapmış. Bak burayı bak.
vadinin içine uçarız vallahi.
<coughs> Oo. Başına demiyorlar zirve adamı zirvelerde. Çıktım işte. Of.
Oo.
Aa. Arkadaşlar.
Başkanım dehşet manzara var.
Şu bölgeden geldik. Orası dediğimiz gibi bir ara. Eski kayalıkta böyle kesme yerlere sekeme mi ne diyorlarmış. Boş alan, sarp bir yer. Gözetleme yeri gördük, figürler gördük. Kaya kasaları gördük. Aşağısına kadar yüksek, karşıdan ipek yol. Bir de şöyle alalım görüntü. Burası sarp. Şimdi şu bölüm araştırılacak.
Evet.
Arkadaşlar, buradaki Cin Deresi'ndeki bir bölüm, birinci parti bu. Cin Deresi birinci parti olarak takip edin. Şimdi bu bölüm araştırıldı. Esas bölgede yukarıda kaplumbağayı görüyor musun? Evet. İkinci parti videoyu takip edin. Cin Deresi ikinci parti yazacağım videolara. Tılsımlı yer diye. Aklınızda bulunsun. Burada arkadaşlar şimdi burada bu videoyu bitiriyorum. Uzun oldu. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Videolara like atmayı unutmayın. Saygılar. Hoşça kalın.